Merhabalar. Bugün Abu'l-Qasim al-Qushayri'nin Sufi Yolunda Acemiye Öğütler metnini konuşacağız. Şöyle bir bakalım istiyoruz. Tasavvuf yoluna yeni giren biri, yani bir mürid, ne gibi zorluklarla karşılaşır, nasıl bir rehberliğe ihtiyacı var, nelere dikkat etmeli? Bu metin yolun başı için önemli ipuçları veriyor sanki.
Evet. Kuşeyri özellikle bu mürit dediğimiz adayın yolun başında karşılaştığı içsel fısıltılar, yani vesveseler ve şüpheler üzerinde duruyor. Hatta ilginç bir şey söylüyor. Zeki ve yetenekli adaylar diyor, bu tür vesveselere daha açık olabiliyor.
İlginçmiş. Peki mürşit, yani yol gösterici ne yapmalı bu durumda? Nasıl yardım etmeli?
Şimdi Kuşeyri diyor ki, mürşid adayın mizacına bakar. İki yol var. Eğer adayın mantık yürütme tarafı güçlüyse, onu akli delillerle ikna etmeye çalışır, vesveseleri dağıtır.
Ya diğer yol?
Eğer adayda daha çok bir irade, bir kararlılık görüyorsa o zaman sabır tavsiye ediyor. Ve tabii sürekli zikir, yani Allah'ı anma. Zamanla kalpte manevi ışıklar parlar, hedefe varılır diye umuluyor.
Metinde şey de dikkatimi çekti. Bu fısıltıların kaynağı şeytan değil de kişinin kendi nefsi diyor. Bu önemli bir ayrım değil mi?
Kesinlikle. Çok kilit bir nokta bu. Yani sorun dışarıda değil, içimizde diyor Kuşeyri. Kendi nefsimizle mücadele. Öğüdü de net. Bu düşüncelere takılma, aldırma, zikrine devam et ve Allah'a sığın.
Bu içsel odakla birlikte dışsal davranışlara da değiniyor. Özellikle yolculuğun başında yer değiştirmemek gerektiği uyarısı. Ölümcül bir zehir diyor hatta. Bayağı sert bir ifade.
Evet, gerçekten sert. Yani diyor ki manevi kök salmadan acele edip oradan oraya gitmek bütün ilerlemeyi mahvedebilir, ruha zarar verebilir. Ama herkes için de aynı değil bu.
Nasıl yani?
Şöyle, bazıları manevi derinleşmeye daha uygun, bazıları ise daha çok dışsal hizmetlere, hani şekilsel adetlere yatkın olabilir diyor. İşte bu ikinci grup için sürekli hareket halinde olmak, belki de onları ataletin getireceği olumsuzluklardan koruyabilir. Sürekli bir meşguliyet gibi.
Anladım. İç dünya kontrolü merkezde ama sadece o değil, ilişkiler de önemli. Özellikle daha kıdemli sufilerle bir araya gelince nasıl davranılmalı? Orada da net kurallar var sanırım.
Hem de nasıl? Tam bir liste sunuyor adeta. Büyük saygı göster, hizmet et, sakın karşı gelme, onları rahat ettir, hatta hep kendini haksız, onları haklı gör diyor.
Gülmek, öfke, tartışma, bunlardan kesinlikle kaçınmak lazım.
Dışsal davranışlarda da uyum şart galiba. Yemek, oruç gibi.
Aynen öyle. Dışsal olarak onlara uyum sağla, kalbinde bir uyuşmazlık olsa bile diyor, bunu dışarı vurma, kalbini Allah ile tut. Yani öyle gösterişli ibadetlerden çok düşünce temizliği, ahlakı güzelleştirmek esas.
Peki, bu yolda ilerlemek isteyen bir aday için temel erdemler, olmazsa olmazlar neler?
Birkaç tane temel direk sayıyor. Herkese iyi niyetle, sabırla yaklaşmak, başına ne gelirse gelsin rıza göstermek, zorluklara özellikle yoksulluğa katlanmak, istekte bulunmaktan ve muhalefet etmekten vazgeçmek.
Eğer yapamıyorsa?
Çok net, eğer bunlara dayanamıyorsan sıradan hayata yani çarşıya dön diyor. Çünkü kalbinde dünyayla dair bir değer varsa adaylığın sadece lafta kalır. Asıl hedef dünyayla bağı öyle kesmek ki sahip olmakla olmamak arasında fark kalmasın.
Metinde gerçekten çok ciddi, hatta biraz ürkütücü uyarılar da var.
Evet, evet var. Özellikle iki konu çok vurgulanıyor. Birincisi yolda karşılaşılan o manevi haller, rüyalar, imgeler. Bunlara kapılmamak, aldanmamak ve hemen mürşide anlatmak. Mürşit de bu sırrı saklamalı ve adayın gözünde önemsizleştirmeli. Çünkü bunlar imtihan olabilir.
İkincisi neydi? O daha da ciddiydi sanki.
Evet, ikincisi ve en şiddetli uyarı gençlerle, özellikle oğlan çocuklarıyla düşüp kalkmaktan, aşırı samimiyetten kaçınmak. Kuşeyri bunun neredeyse şirk seviyesinde bir tehlike olduğunu söylüyor.
Aman Allah'ım, şirk seviyesinde mi? Bu inanılmaz derecede sert bir uyarı. Neden bu kadar vurgulu?
Bunu Allah tarafından terk edilmenin bir işareti olarak görüyor. Hatta Fat el-Mafsili'nin 30 farklı mürşitten aldığı ortak öğüdün bu olduğunu aktarıyor. Yani yoldaki en büyük ahlaki tehlikelerden biri olarak tanımlıyor. Bir de şey var, kıskançlık.
Kıskançlık mı?
Evet. Yol arkadaşlarına Allah'ın verdiği özel lütuflar, manevi ilerlemeler yüzünden gizli bir haset duymak. Bunun Allah'ın taksimi olduğunu bilip, onun varlığıyla yetinerek bu duygudan arınmak gerektiğini söylüyor. Bu da büyük bir engel.
Özetlersek, Kuşeyri'nin anlattığı bu yolun başlangıcı bayağı çetin. İçsel savaşlar, sıkı bir disiplin, dünyadan yüz çevirme, mürşide tam bir teslimiyet ve çok ciddi ahlaki tehlikelerden kaçınma. Hepsi bir arada. Mürşitlerin onayını almak kurtuluş gibi, saygısızlık ise felaket.
Kesinlikle ve belki de en zoru. Her durumda başkalarını kendine tercih etmek, İsar denilen erdem. Ne kadar bilirsen bil, öğrenmeye hep açık olmak ve tabii en önemlisi tüm bunları kendi gücünle değil ancak Allah'ın yardımıyla yapabileceğinin farkında olmak.
Bu derinlemesine bakışın ardından size de düşünmek için şunu bırakalım.
Yüzyıllar öncesinden gelen bu öğütler, içsel durumu yönetme, ilişkilerde sınırlar koyma, bir rehbere bu kadar sıkı bağlanma, günümüzün kişisel gelişim ya da manevi arayış anlayışlarıyla nasıl konuşuyor, benzerlikler var mı yoksa tamamen farklı mı duruyorlar?